16. bölüm, 16. bölüm. HİNDİSTAN TÜRK-TURAN'dır. HİNDİSTAN TÜRK-TURAN'dır. Nokta. Nokta. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ve bugün yine bir değişik kaynak arkadaşlar. Değişik kaynak gideceğiz. Bakın gerçekten de insanlarımız, arkadaşlarımız haber gönderiyor ki bu HİNDİSTAN hakkında fazla gerçekten bilginin olmadığını ve gerçekten gerçeğin sırrını herkese söylüyorlar arkadaşlar. Söylüyor. Bu da benim hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyor. Dedim ya, bu tarihin bilmesi lazım arkadaşlar. Daha önce de yani saklanan bir tarihtir. Saklanan bir tarihtir. Hep söylerim ya, 84 sene ve 85 sene saklanan tarih bu ya. Türk Turan tarihi arkadaşlar. Türk Turan demek dünya halkı demektir ya. Toplumu demektir arkadaşlar. Dedik ya, tenin karışımı vardır. Irk diye bir şey yoktur. Hep akraba olan toplumdur arkadaşlar işte. Siyahısıyla, sarısıyla, kızılıyla. Dedik ki kahverengisiyle karışan gruptur işte. Arkadaşlar hepsi karışıp akraba olan toplumdur Türk Turan toplumu. Ve dünyanın her yerindedir. Her yerindedir. Şu kaynağımızı okuyalım arkadaşlar. Bak, bugünkü değişik kaynak. Değişik bir kaynak. Neymiş bakalım. Kaynakça Cengiz Altın arkadaşlar. Arkadaşlar kitabımızın ismi arkadaşlar Seltiklere, Galoalara ait arkeolojik kazılar. Arkeolojik kazılar. Kitabın yazılı tarih 1876. 1876. Bakalım ne demişler. Bununla birlikte ortaya çıkan çarpıcı sonucu olan kronolojik metinlerdeki gözlemlerden sonra milattan önce 9. asırda başlayan Seltiklerin izlerine bakalım. Seltiklerin izlerine bakalım. Milattan önce 9. asır. Bir milletin parçası olarak çeşitli yerlere irili ufaklı dağılımlar göstermişlerdir. Dağılımlar göstermişlerdir. Başta tekrar okuyoruz. Bununla birlikte ortaya çıkan çarpıcı sonucu olan kronolojik metinlerdeki gözlemlerden sonra milattan önce 9. asırda başlayan Seltiklerin izlerine bakalım. Bir milletin parçası olarak çeşitli yerlere irili ufaklı dağılımlar göstermişlerdir. Göstermişlerdir Seltikler.
Ve bu dağılımlarını yazarları da yazmışlardır. Yazarları da yazmışlardır. Bu Seltiklerin. Bu Seltiklerin. Yani Keltler arkadaşlar. Keltler Seltikler. Coğrafi olarak tarihin içinde var olan öfkeli gruplar olan İberler, Ligurlar, İlliyenler ve Signesler ve bilim belgelerle ortaya çıkarttığımız değişik yeni isimler olan Bastarneler, Karniler, Galatlar, Skordiskler, Sueviler, geleceğiz bu kısım arkadaşlar. Ve bu dağılımlarını İskitlerin, Seltiklerin dağılımlarını yazarları da yazmışlardır. Bu Seltlerin coğrafi olarak tarihin içinde var olan öfkeli gruplar olan İberler, Ligurlar, İlliyenler ve Signesler ve bilim belgelerle ortaya çıkarttığımız değişik yeni isimler olan Bastarneler, Karniler, Galatlar, Skordiskler, Sueviler, Taraskiler, Kimbiriler, Akuitaniler ve sonunda Cermanlar Getelerin içindeki Seltiklerdir. Seltiklerdir. İsim olarak Selt İberlerdir. Selt İberlerdir. Selto Ligeslerdir. Selto Ligeslerdir ve de Selto İskitlerdir. Selto İskitlerdir. Turanlardır, Turanlardır. Bazı bilim adamlarının belirtmiş olduğu bu halk eskiden çok iyi tanınıyorlardı ve eski Seltiklerdi. Ve eski Seltiklerdi.
Taraskiler, Kimbiriler, Akuitaniler ve sonunda Germanlar. Germanlar, Getelerin içindeki Seltikliler. Seltikliler. İsim olarak Selt İberlerdir. Celto-Ligeslerdir ve de Celto-İskitlerdir. İskitlerdir. Bazı bilim adamlarının belirtmiş oldukları bu halk eskiden çok iyi tanınıyordu ve eski Seltiklilerdi. Eski Seltiklilerdi. Ve bunlar bir düşünce birliği içinde olup birbirlerine bağlı olanlardı. Birbirine bağlı olanlardı. Bu da primitif zamanlardaki düşünceden net bir şekilde düşüncenin uygunlaşmasından doğan gerçeklik oluşmuştur. Oluşmuştur. Bizim verdiğimiz bu bilgiler günümüzdeki bu Hindistan'daki halkların orijini, soyu, kökünün geleceğiz arkadaşlar buraya. Ve bunlar bir düşünce birliği içinde olup birbirlerine bağlı olanlardı. Olanlardı. Bu da primitif zamanlardaki düşünceden net bir şekilde düşüncenin uygulanmasından doğan gerçeklik olmuştur. Bizim verdiğimiz bu bilgiler günümüzdeki bu Hindistan'daki halkların orijini, soyunun, kökünün ismi Indo İskitlerdir. Indo İskitlerdir. İsim olarak melez olan belirtideki bizler not bir şekilde bizler net olarak, net bir şekilde aşikar olarak bunların hepsi Turanlardır. Bunların hepsi Turanlardır. İsim Indo İskitlerdir. İsim olarak melez olan belirtilerdeki bizler net bir şekilde aşikar olarak Turanlarız. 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 Hindistan işte. Anlaşıldı. Orijinal kaynak. Gelecek bölümde görüşürüz. Başka bir kaynakla. Orijinal kaynakla. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Saygılarımla.